Bugün kendimi su dolan bir fanusa hapsettim ve zincirledim. Fanusun tamamen dolması kırk beş dakika sürüyor. Bu süre dolmadan arkadaşlarımın otuz çukurun arasından doğru çukurları kazarak altı anahtar bulup zincirlerimi çözmesi gerekiyor. Ama bilmedikleri bir şey var. Bazı çukurlarda onları yavaşlatacak cezalar var. Bakalım arkadaşlarım beni boğulmadan kurtarabilecek mi?
Mal.
Oğlum şunu verseniz artık yeter.
Ay hiç iyi değilim.
Hadi abicim lan, bulursun lan.
Allah kahretsin böyle kutuyu. Anahtar var.
Sıkıntılı durum artık.
Kutu bulduk. Aa!
Dostlar bak şimdi ben buradayım ve kırk beş dakikamız var. kırk beş dakika sonra harbi boğulma tehlikem var. O yüzden görevinize sağlam sarılın, tamam mı?
Biz niye bunları giydik ya? Yüzme biliyor musun?
Yüzme biliyorum da sence buranın yüzmeyle alakası var mı?
Su akıyor, su akıyor, su akıyor.
<laughs> Hadi hadi hadi. Vallahi hadi lan.
Başladık, çekilin, çekilin, çekilin.
Oha çok kötü duruyor.
Anasını satayım lan, çok korkunç ya bu. Ben böyle düşünmemiştim bu içeriği yazarken.
Oha çok hızlı doluyor.
Mert'im! Lan koş koş, benimle niye konuşuyorsun?
Manyak.
Anahtar araya.
Kaz bir tanesini. Kaz.
Ben bir şey yapmaya başladım.
Kaz bir tanesini.
Ya bir insan şu çorapları çıkarır ya kardeşim.
Ya. Veriyor.
<laughs> Bir şey diyeceğim, hepimiz bir çukur mu kazacağız?
Evet hayatım. Ama çok ağır ki.
Hayır, istediğiniz kadar.
İstersen yardım edebilirim. Evet. Kız oha bu ne ağır böyle. <laughs> Aa. Mert yardım et.
Kanka soğukmuş, ben bu içeriği yazarken böyle düşünmemiştim.
Biz aynı çukuru kazmamıza gerek yokmuş ama.
Yardım ediyorum. Yapamıyor kız.
Hadi!
Bak öyle yapmayacaksın kardeşim. Şöyle yapacaksın, ayağını sokacaksın.
Heh.
Hadi hadi hadi!
Ay doluyor mu?
Buraya kim sıçtı?
Güldürme. Açılmıyor.
Oha!
Çok hızlı doluyor.
Vallahi yandık, hasta olacağız. Boğulmaktan mı korkayım, yanmaktan mı? Alperen'im yardım et, vallahi kaldım burada bak, daha gençliğim. Feroş!
Kan imkanı yok mu?
Ulan ben o kadar deldim, bu kadar çıktı.
Sıla gir. Ya gücüm yetmiyor. Mert!
<laughs>
Gücüm yetmiyor. Benim de.
Hızlı hızlı. La görmüyor musun Feroş?
Feride o direkt dansı yapmaya başladı ki.
Bence olmuyor bu.
Sıla başka çukur mu kazsan?
Olur. Olmuyor, olmuyor.
Boğulayım mı ölmüyorsa?
Ellerim de acıyor zaten soğuktan.
Bam bam.
Girmiyor.
Abi girmiyor diyor. Ben burada hapsolmuşum, girmiyor diyor kanka.
Ben o kumu alabilmek için <laughs> yırtıyorum burada. Üstünü temizliyorsun kanka.
Kanka çok ağır ama.
Ben ağrı hesaplayabiliyordum o sırada.
Doluyor doluyor.
Vallahi doluyor. Git başka çukur kaz sen.
Oğlum burayı ben kazdım, sen hiçbir şey yapmadın ki.
Ben seçtim ama burayı.
Tamam al bırakıyorum. Kanka bir tanesini kazdık, onu da Feride.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar Ahmet aramızdan veda edecek bu video büyük ihtimal. Çünkü gördüğünüz üzere Sıla sadece kumu eşeliyor biliyor. Ve ben burada tek yapabilen kişi benim.
Iy, solucan çıktı.
Solucan çıkmış.
Kamerayla konuşmam mı gerekiyor? Boğulmaktan mı kurtulmam gerekiyor?
Senin neden boğulduğunu anlatıyordum.
Bir, bir, sence gerek var mı anlatmaya?
<laughs>
Biraz daha ciddiye mi alsak yani?
Ya ben ne kadar kazacağım?
Bak Sıla bak. Bak bak.
kırk saatim ne kadar?
Bak gösteriyorum. Bak gösteriyorum bak. Dik yap bunu bas.
Buldum buldum.
Ha.
Ha ha.
Gel.
Oha ben o kadar
Sıla gel.
Oğlum orayı ben kazdım zaten.
Kanka ben o kadar kazamam.
Arkadaşlar ne olur hızlı ya.
O taş oğlum. Aa kutuymuş.
Sen ben çekeyim sen kaz. Vallahi mi? Vallahi olur. <laughs> Ver bana.
Devam devam Joker. Allah'ım Alperen'im ya, teşekkür ederim ya.
Arkadaşlar ben kazamadığım için joker hakkımı kullandım. Alperen şu an benim yerime kazıyor.
Ben gidiyorum diğer... Aa dur.
Ne?
Kamera gelsene.
on dakika bekle diyor.
Aa on dakika bekleyecek mi şimdi?
on, aha zaten bir çukuru bir saatte kazdınız. Bir de on dakika bekle yani.
Alright.
on dakika bekle.
Ben bekliyorum.
Şu an bu boşu sarıyor. <laughs> Bu boş mu? Kazmayayım hiç.
Boş çukurlar da var, boş çukurlar da var.
Bu bence boş Alperen.
Şu kazdırdın bana ya. Boş muydu o?
İnanmıyorum. Zaten kurtaramayacağım. <laughs> Hayat şunu kazana kadar var ya canım çıktı, canım canım. Ellerim acıyor şu an.
Ben burada boğuluyorum, sen orada ellerinin acımasından mı bahsediyorsun?
Ne yapabilirim? Ceza çıktı.
Ha ben boğulayım o zaman.
Bak şimdi başlayacağım şimdi ha.
Ya bu çok zor bir video ya.
Arkadaşıma yardım etmek istiyorum ya.
Ben gerçekten sanırım arkadaşlar ben yanlış insanlara güvendim ya. Ya ben burada gerçekten boğulmak üzereyim ve dışarıda bu olayın ne kadar ciddiye alındığını...
Kaç dakikam kaldı?
beş.
Sanki ben kurtaracağım dünyayı.
Mert hızlı!
Ne yapabilirim ki? Bir tane çukur kazana kadar yirmi dakika geçiyor zaten.
Sadece ben kazıyorum.
Sıla buldun mu?
Sadece sen mi kazıyorsun?
Nasıl oluyor da hep bana denk geliyor? Neyse Ahmet üşüyor o yüzden.
E ben daha ne kadar gideceğim?
Yapma lan!
Yardım edeceğine köstek oluyorsa kıza.
Senin arkadaşın, senin sevgilin, senin abin mi oluyor lan?
Kolum! İyi misin?
Hadi ya, hadi oğlum bari bir tane anahtar bulun. Geldi ya, bileklerimi geçti zaten ya. Aşkım bak bir şey söyleyeceğim. Dışarıda sanki çok iyi vakit geçiriyor gibisiniz. Ama gerçekten olay ciddi.
Hayır bizi duymadığı için bir tane çukuru kazmak ne kadar zor. Üç kişi anca kazdık.
Ama zor, ama bak canımın içi bir tane benim. Bak hani gerçekten geliyor ve bir süre sonra bir süre sonra buralara gelecek.
Tamam da ben de elimden geleni yapıyorum. Ceza çıktı bana.
Hayır, süren bittiği zaman süren bittiği zaman süren cezam bittiği zaman söyle birazcık daha ciddiye alsınlar bu işi yani.
Dudağım titriyor bak, konuşamıyorum, çok soğuk.
Ne durumdayım görsenize.
Tamam.
Doluyor.
Bitti mi benim cezam? Bir dakikam var daha.
Tamam onlara da söyle ciddiye alsınlar yani, kurtarın beni kızım, saçmalamayın.
Adam gibi kadın lan. Ah!
Evet evet.
Ya bu ne? Da içine kaçıyor. Yanlış yere kazmışım.
Hadi Feroş yaparsın kızım.
Arkadaşlar çok zor.
Ne yerler? İnşallah.
Buldum vallahi kutuyu.
Var mı sandık, var mı?
Hissediyorum ama dokunamıyorum.
Bir tane daha kutu buldum.
Hadi aç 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 aç.
Ya bu kutu ne kadar büyük ya.
Çıkmıyor, çıkmıyor. Da.
Kutuyu kırmışım.
Ne yapıyorsun abi sen burada kun, kunduza dönmüş kız.
<laughs> Allah aşkına ya.
Lan kutuyu nasıl kırdın ya? Kutuyu nasıl kırdın ya?
Aa, solucan var ya. Elimle yapamam.
Gerçekten burada boğulacağım galiba ya. Mert! Kanka o onu yaparken başka bir çukur mu kazsan?
Boş boş.
E bir tane daha kaz.
Anahtarı kaybetti ya.
Yeri...
Ya salak seni.
Allah kahretsin seni ya.
Bu videoyu izledikten sonra çok pişman olacaksın. Ben olmasaydım o kutu hala yerin altındaydı.
Tamam, tamam da canım arkadaşım. O onu yaparken sen de yeni bir çukur.
Kanka
E tamam da yeni bir şeye mi geçsen? Hani doluyor ya su.
çukur boşmuş lan bu iki saat emeklerimi kaçma.
Kanka su doluyor, su su.
<laughs>
Yok. Ne yapacağız?
Yemin ederim burada var ya kum eliyorum ha. Aha vallahi de buldum. Buldum.
Buldun mu? Gel kız gel çabuk aç bir tane. Aç.
Bir daha anahtarımı kaybedersem var ya.
Lan Sıla! Kavganı başka zaman yap. Açsana şunun bir tanesini ya.
Bunu alırım. Senin bulduğunu bunu bilirim.
Ben mi yaptım? Ben seni şu an muhatap olmak istemiyorum. İşi var.
Aha buldum. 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 Sıla.
Yemin ederim kazıdık tırnaklarla ya.
Hadi kızlar vallahi hangisi?
Mert'ten bir ışık yok.
Arkadaşlar buraya ben bir havuz yapacaktım başta. İçi boşmuş, beni sonradan uyardılar. Ben burayı kazdım, böyle bura kaldı. Ben şimdi yeni yerime geçiyorum.
Yavaş kırmayın ha anahtarı.
Açtım.
Ay su artıyor, elim ayağım titriyor, yapamıyorum.
Ben lise terkim ya.
Ben de bir tanesini ben açtım. Bir tanesini Feride açtı. Sen ne yapıyorsun?
Açılmıyor.
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Git ya benim başımdan. Çalışıyorum, çalışıyorum. Eve ekmek getirmeye çalışıyorum.
Ha açıldı.
Kaldı dört. Dört tane kaldı.
Başladık yine en baştan bak.
Allah'ım.
Hadi Sıla soyadının hakkını ver abicim.
Güç kalmadı, güç.
Sen bana parası sen ödeyeceksin. Ayakkabı parası sen ödeyeceksin.
Allah seni ne yapsın? Abin burada canıyla sınanıyor. Sen bana diyorsun ki ayakkabının parası ne? Lan tırnakların bassın ayakkabın batsın. Ben...
Bir tırnak parası için abisini kırıyor.
Ben burada canımla savaş veriyorum. Diyor ki ayakkabıların parasını sen ödeyeceksin. Rezil!
Ne ne ne?
Oğlum! Mert! Mert!
Biz burada ekmek parası için <laughs> yırtıyoruz.
Yanlışlıkla açarız diye o kadar çok koymuşlar ki.
Odağımı bozamıyorum. Tek bir şeye odaklanamıyorum.
İnsanız lan biz.
Feroş! Arkanda küçük çukur var. Küçük çukur.
Bu daha büyük hissettirdi.
E hadi bakalım.
O ben bütün video boş kutumu kaçacağım.
Mert sen ne işe yarıyorsun acaba?
Arkadaşlarımın üstüme gelmesinden utanıyorum. Gördüğünüz gibi emekçi emeğin başında. Hayırlı Ramazanlar. Ben onlar gibi enayi miyim lan, elimi çıkartacağım? Ben kürek kullanmayı Babişko'dan öğrendim. <laughs> Bizde babişko mesleği kürek. <laughs>
Oo! Diz kapaklarımı geçti ve fena üşümeye başladım dostum.
Burada burada burada.
Hayır, Sivaslıydım. <laughs>
Var mı?
Var.
Hadi kız.
Oha su doluyor.
Ya nerede bu ya?
Hala Sivaslıyım. <laughs> Evet arkadaşlar, ben ben kutumda küçük hissediyorum. Umarım kutumda büyük bir şey çıkar.
Kepçe ile devam edin. Kelepçe ile devam edin. Kime? Kime takacağım?
Bileklerimi kullanamıyorum.
Feroş dikkat et, kutuyu kırma anahtar varsa içinde. Mert ne çıktı lan?
Bence burası boş.
Kelepçe ile devam edin diyor.
Birini seç.
Birini seç. Sıla bana büyük yük olur. <laughs> Şu duruşu çeker misin? <laughs> Daha değil.
Kanka.
Aa, dur kelepçeler geldi.
Çok kötüyüm.
Aşkım, Feroş beni kurtarmak için. Help! Help!
Feride.
Kutu gömüldü yine.
Kanka kimse benimle kelepçelenmek istemiyor.
Kutuyu buldum.
İlahi güçler kızsın.
Bir şey söyleyeceğim, su popoma doğru gelmeye başlıyor yavaş yavaş.
Aa birazdan o başka yerlere gelecek.
Çok üşüyeceğim, hadi hadi oğlum yardım et, vallahi yardım et.
Ah. Kanka ciddi misin ya?
Bu kökler çıkmıyor kökler. O çekten bulamıyorum.
Göz bandıyla on dakika devam et.
Göz bandı mı çıktı?
Hem kelepçeledim hem de göz bandıyla bu.
Ya sen geri zekalı mısın?
Lan hadi adam mı olacak, adam mı olacak?
Vallahi hadi ya birazcık ciddiye alalım aşkım, dolmaya başladı, popoma kadar geldi.
Kutuyu buldum.
Ha ya gerçekten arkadaşlar bakın birazcık daha ciddiye alınması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü suyun seviyesi gitgide artıyor. Yakında gelecek göbek seviyeme hem üşüyorum hem de boğulma tehlikesi. Kadir söylesene kanka şunları birazcık daha ciddiye alsınlar. Adam boğuluyor oğlum içeride lan, boğuluyorum lan. Help lan, help lan.
Tamam yapma bak. Şaka yapma Mert.
Tamam tamam şaka yapmıyorum gel.
Arkadaşlar bu arada bu tarz videonun devamını istiyorsanız şu anda abone olup like atmayı unutmayın. Kızlar girmem demem ama iki yüz elli bin like'a yemin olsun ki sokarım onları buraya. Arkadaşlar daha fazla böyle kendimi zor duruma soktuğum Ahmet'i Kurtar serisini gelmesini istiyorsanız şu anda kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben boğulmak üzereyim.
Düz yürü. <laughs> Aa kelepçe!
Allah kahretsin.
Lan oğlum,
Kelepçe!
Saçım!
Aa!
lan Mert!
Ya kutumu kalma!
Lan oğlum, lan Mert! Lan kızı düzgün yürüsene enayi!
Kutumu yere gömüldü.
<laughs> Burada. Aptal kutu burada ya.
Üç tane avanak, maskeli üçler kanka. İsim verme Tezcan, tam o tripsiniz ya.
Aşkım özür dilerim ben yapmadım.
Sen yapma. O kuduruk yaptı zaten.
Şurayı kaz şurayı.
Çok kötü yerlere gelmeye başladık. Wow! Çok kötü yerlere gelmeye başladı vallahi bak. Yapma lan!
Yardım edeceğine köstek oluyorsa kıza.
Senin arkadaşın, senin sevgilin, senin abin mi oluyor lan?
Kolum! İyi misin? Şurayı kaz.
Ha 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 ha. Gir öyle gir gir.
Kaz.
Gir öyle gir. Ha.
Kassana aptal!
Evet kazıyorum salak, görüyor musun ki?
Beyin özürlüsü seni.
Mert!
Hadi.
Çocuk boğulacak.
Mert!
Bu olmaz, bu olmaz. Ulaştık, az kaldı. Hadi bak sol tarafı ben yok et.
Önümü görmüyorum bak, bir yeri kazıyoruz değil mi?
Ben söylüyorum.
Seni öldürürüm.
Evet evet devam. <laughs>
Bak seni öldürürüm.
Mert!
Efendim. <laughs> Gitti Ahmet'in. Gerçek Ahmet öldü. <laughs>
Lan oğlum hızlanın lan, vallahi hızlanın lan, vallahi kötü olmaya başladı.
Kürekle kaz. Kürekle kaz şunu.
Yapma lan!
Yardım edeceğine köstek oluyorsa kıza.
Kolum!
Senin arkadaşın, senin sevgilin, senin abin mi oluyor lan?
Oğlum şunu verseniz artık yeter.
Ay hiç iyi değilim.
Dur bekle şu kelepçeleri bir çözeyim. Bir uzan sen, rahatla rahatla uzan.
Ay.
<laughs> Burnum akıyor.
Öldürürüm bak.
Aptal!
Parmak uçlarımda duruyorum. Değmesin diye.
Bir hareket etme dur, kelepçeleri sökeceğim.
Git alsanıza biriniz.
Ah yürü yürü.
Hiç iyi değilim şu an.
Aha! Sıla'da kutu var, Sıla'da kutu var.
Gücüm yetmiyor arkadaşlar. Yani her yerim mahvoldu.
Hadi abicim lan, bulursun lan.
Allah kahretsin böyle kutuyu. Anahtar var.
Mert Eren! Mert!
Anahtar var. İçinde anahtar var. Anahtar buldum.
Bu da şeyin anahtarı. Feride'nin kelepçesinin. <laughs>
Öldüreceğim ya.
Anahtar var mı anahtar? Sıla!
Sen salak mısın ya? Kızı niye uğraştırıyorsun ya? Bana bak seni
Ya oğlum kavga etmeyin, beni kurtarın.
mahvederim. Yürü git buradan.
Anahtar var mı?
Gerildim ya.
Var mı anahtar?
Var.
La oğlum bana ne kızıyorsun? Ben ne haldeyim? Şu halime bak, geldi buraya kadar.
Sen ondan boğulacaksın. O yüzden boğulacaksın.
O çıkın, aç seni bir tane, çabuk çabuk aç.
Hayatımın anlamı şu gözünü bir
Aşkım.
Lan Feroş'um benim ya.
aç ya.
Aşkım ceza var daha.
Bitti ceza bitti.
Bitti bitti süresi, bitti cezanı, bitti.
Sen çok kötüsün. Şunu çıkart.
Ben onu gömdüm.
Feride şuraya gömdü. Açtım.
Açtım onu.
Bir tek ben açıyorum ya.
Dur kürekleyeyim kürekleyeyim. <laughs>
Sen var ya sen yavaşlatıyorsun.
Kanka ne yapıyor görüyor musun?
Yavaşlatıyorsun.
Oğlum bunun zamanı değil.
Aptal seni!
Çok kötü olmaya başladım ya, yardım et ya. Oo!
Benim küreğimi kim çaldı?
Bir şey söylerdim sana ben ama neyse.
Zaten bir işine yaramıyor ki.
O kadar kazdım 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 seni getirdi üstüne bir bastırdı. Bütün toprak geri gitti içine.
Lan oğlum!
Evet Ahmetciğim, sen bu görüntüleri belki öldükten sonra izleyeceksin cennetten ama gör ki ben kaç tane çukur kazdım, adamlar kaç tane çukur kazdı.
Arkadaşlar bu arada bu tarzda videoların devamını istiyorsanız şu an like atıp abone olmayı unutmayın. iki yüz bin like'a bunun içine kızları sokarım.
Ya karsın.
Oha!
iki yüz elli. Siz beni tanıyorsanız ben iki yüz elli bin like'a bunu bunların içine sokarım. iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli bin like olur.
Umurumda bile değil. Umurumda girmem.
Sen, sen iyi misin? Travman var mı? Bak çıkarmam seni buradan.
Ay abicim bak.
Ben sudan korkuyorum, ben buraya girmem.
Lan benimle konuşma, git çukur kaz, çok kötüyüm çok.
Hadi kızlar size güveniyorum ya, yaparsınız ya.
Kanka bu bence boş.
Galiba bu boş aşkım. Tansiyonum var ya, yemin ederim çok çıktı.
Mert'im.
Ahmet'im sen gittin ya, sen gittin ya ben çok yalnız kaldım.
Tamam o zaman şimdi beni dışarı çıkart, biz yine birlikte olalım.
Mert buraya devam etsene.
Ben Sıla ve Feride ile konuşmuyorum.
Hayat gerçekten çok zor.
Çok soğuk oğlum.
Kanka buradaysa zaten gelsin çıkarsınlar.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok yükseğe gelmeye başladı. Harbi acele etmemiz lazım.
Kanka yok, çıkmıyor.
Bak üç anahtar kaldı. Üç anahtar.
Kaç delik var? Biraz taktiksel çalışmamız lazım.
Şimdi mi akıl ettim bunu ya?
bir, iki, üç, dört. Oğlum sen öleceksin galiba lan. Hesaplıyorum, biz bunların hepsini yapsak.
Oğlum ben çok üşümeye başladım ya.
Azıcık hızlı olmamız lazım.
Ay, ne oluyor? Cebelleştim şeye bak. Burada yok değil mi bir şey?
Ahmet'im.
Gücüm kalmadı.
Mert'im valla oğlum sarılma bana, çukur kaz Mert'im. Mert'im bana sarılma, çukur kaz.
Ben senin yanındayım.
Gücüm kalmadı.
Ben senin yanındayım Ahmet, korkma.
Ben sana sevmem, ben sana demem onu.
Oğlum bu nasıl olacaksın?
Ağlayacağım şimdi. <laughs>
Arkadaşlar suyun geldiği seviyeye bakın, daha bulmaları gereken üç anahtar var.
Halim kalmadı.
Oğlum boğuluyorum.
Halim kalmadı.
Gerilim filmi gibi. Elimle arıyorum.
Feroş yok mu orada?
Var da nerede bilmiyorum.
Aşkım gidiyorum, vallahi gidiyorum, çok yükseldi. Ya Sıla sen de gitmişsin en büyük çukuru seçmişsin ya.
Açılmıyor.
Saat kaç?
İftar için mi?
Ha.
Hayatım kaldıramıyorum artık.
Ben de benimkini biraz bıraktım.
Gücüm kalmadı. Ah!
Yardım edeyim mi?
Oy!
Gel gir.
Yok ama galiba, baksana bak şimdi.
Vallahi çok kötü olmaya başladı.
Anahtar! Anahtar buldum!
Tamam gel çabuk gel çabuk.
Geldim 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 gel geldim aşkım.
Açma aç ne olur aç.
<laughs> Kurtaracağım aşkım.
Aşkım sonra sarılırız, aç.
Açmam.
Aşkım aç, vallahi çok kötü.
Açmam.
Ya görmüyor musun halimi kızım, aç.
Gördün mü? Sonra sarıl dedi bana. Bütün hevesimi kırdın.
Ben buldum kutu. Vallahi Brawl Stars'ta mega kutu buldum.
Sıla yok mu orada bir şey artık?
Bilmiyorum.
Abicim yoksa bırak onu.
Mega kutu buldum.
Bence bu boş.
Buldun mu? Attır attır. Feroş bak kızım.
Mega kutu.
Sen niye sarıldığımda bana öyle diyorsun? Anahtar bulmuşum ben bir saat.
Aşkım bak doluyor doluyor genizime bak.
Çekil oradan.
Ne oldu?
Bak iki tane anahtar kaldı. Hadi bulun da çıkayım. Aşkım. Oh!
Sıla kırılıyor bu ha.
La hadi lan anahtar bul ne olur ya.
Ayaklarına bak. <laughs> Aşkım, aşkım, aşkım.
Kızım vallahi çok kötü oldum.
Burada kutu buldun mu sen? Boy...
Hayır bulamadım.
Ulan oğlum ben kutuya çıkarıyor sanıyorum ya.
Öpeyim sen. Nasıl yapacağım? Hadi git. Hadi git. Anahtar getir. Hadi git anahtar getir. La git. Feroş git anahtar getir hadi ya.
Ağlama tamam of.
Ne oldu?
Anlamıyorsunuz mu oğlum siz ciddiyeti?
Aa, ağzıma girme ya.
otuz beş dakikadır aynı çukuru kazıyor ya.
Bu bravo Sıla buldu.
Kanka çıkarsaydın o zaman, üç saattir çalışıyorsun.
Durduramıyorum. Çenem direkt artık birbirine çarpıyor.
O, aa telefon çıktı. <laughs> Ne yapacağız onunla?
iPhone altı Pro Max.
Bir süre sonra nefes alamaz. Mert o ne lan?
Ünal Yövmiye yazmış.
Mert o ne?
<laughs> Telefon numarası var. Şifre yazıyor, bunu göstermeyeyim.
Tamam ara ara ara. Kepçe çağıracaksın oğlum, kepçeci gelecek ya. Kanka meme uçlarıma geldi Mert, çok kötüyüm.
O ne yapacak o kepçeci?
Bir saniye beyefendi açmıyor ki. E, merhabalar, nasılsınız? Ee, biz şu an bir yokluğun ortasındayız. Arkadaşımız boğulmak üzere de.
Oğlum abi kepçe lazım, kepçe ağaca gelebilir misin?
Abi kepçe lazımmış da. Siz kaç günlük kaça veriyorsunuz kepçe?
Ya boş yapma abi, gel abi, ben ödeyeceğiz kaç parası gel.
Abi tam parasını Ahmet arkadaşımız karşılayacakmış boğulmamak adına.
Kanka vallahi çok kötü olmaya başladım.
Ben konum atıyorum abi. Tamam abi.
Oğlum ya kanka bana bir bakar mısın?
Hadi Allah'a emanet ol. Dikkat et abi. Sen de abi.
Tamam hadi sen yeni çukur kaz o gelene kadar.
Sen mi kullanacaksın? Ayvayı yedik.
Şu duruşu.
Sıla yok mu bir şey Sıla?
Daha giremedim içeriye.
Alperen ben kendimi harbiden çok kötü hissetmeye başladım kanka. Yani birazcık boğulacakmışım artık ucuna geldi ve boğulmayı çok ciddiye almaya başladım şu andan itibaren.
Arkadaşlar çok zor kazmak gerçekten.
Adam geliyor. Ayağa bak, balerin oldu.
Çok kötüyüm ya.
Gel abi buradan. Gel.
Sıla vallahi çok kötüyüm abicim. Bir şey yapmamız lazım.
Vallahi gücüm kalmadı.
Eğlenme ya. Hırslansana ya.
Merhaba abi. Nasılsın?
Sağ ol, teşekkürler.
Ee, bu vinci arkadaşı da kaldırıyoruz <laughs> galiba. Abi arkadaş biraz değişik bir arkadaş. Abi sen abiyi vur, öldürme de havuzluya.
Yo.
Evet abi, isim neydi? İhsan abimle ufak bir tarla turundayız şu an.
Feroş. Aşkım.
Arkadaş müsait bir yerde inecek galiba. Ben ineyim mi?
Kanka hızlı hızlı.
Abi gel. Gel bana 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 doğru bana doğru. Ha orası aynen.
Sıla. Sıla.
Bence bu boş.
Lan Sıla. Duymuyor mu beni ya?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kepçemiz. Nerenin kepçesiniz? Kaz abi kaz.
Hızlı.
Boş galiba ya.
Aha buldum. Evet arkadaşlar, bacak ağırlığı tak çıktı. Bunu Vinç abi, İhsan abim takacak tabii ki o kazdığı için. İhsan abi bir bacak ağırlığı ayarlayabilir miyiz?
Oğlum şu düştüğüm hale bak ya.
O yalnız benim bacaklara ağır gelmez moruk.
Sloş galiba burada. Ah!
Şuraya alsana. Tam oradan aynen.
Oğlum ağırmış lan.
Mert hiçbir işe yaramıyor farkındaysanız. Bir tane anahtar açamadı. Kepçe çağırdı, kendine ağırlık çıkarttı.
Lan kepçe laf ediyorsun, ceza çıktı içinden.
Zaten işe yaramıyordun, bir şey olmaz.
Yürüyemiyorum.
Oha ne kadar dolmuş.
Oğlum hadi lan salaklar. Sıkıntılı durum artık.
Sıla burada burada. Kutu bulduk.
Mert'im son anahtar kaldı lan.
Hayatım emin misin?
Kendi ayağımın üstüne süpürdüm.
Var mı orada kutu Sıla?
Hayatım bence orada değil o.
Bir daha mı girsek kürekle?
Mert yok mu kutu?
Yok.
Kanka oğlum boğulacağım lan salaklar. Gerçekten boğulacağım.
Yardım edin.
Feror!
Ne istiyorsun?
Yardım istiyorum.
Ne yapayım aşkım? Çıkmıyor, ne yapabilirim?
Hani kaç tane kaldı çukur?
Bir beş tane var.
Hadi ne olur hızlanın, hadi koş koş. Lan Mert hızlı lan.
İyi misin? Aa!
İyi misin?
Ayağına dikkat et.
İyi misin?
Basma basma basma, arkaya basma.
Basma, hareket etme.
Ahmet'i kurtar, başarısız oldu. Kurtaramadınız.
Yere basma.
Lan tamam sana. Kurtaramadım. Bir tane anahtar kaldı, bulamadın ya. Anahtarı mı buldun?
O panikle düşürmüşüm.
Son anahtarı mı buldun?
Oğlum anahtarı bulmuştum da.
Ne oldu?
Ahmet'i kurtardık.
Anahtar. Oğlum nasıl yarılmış burası?
Oğlum ben bu zamana kadar çık...
Bende ayakkabı var.
Kanka o su o kadar çok çıktı ki.
Gel böyle yürüyeyim.
Gel gel, üşüdün gel.
Şöyle çukura gir, biz bunu kastık.
Camlara dikkat edin.
Anahtarı da bu arada buldum.
İki saat bir tane anahtar kaldı ya. En sonunda bir tane anahtar kaldı ya.
Kanka görmüyor musun halimi?
Çok zor, niye anlamıyorum.
Ya git be. Videonun başından beri hele sen var ya. Oğlum bu ne lan? Eğleniyorlar lan.
O kıza bir daha laf edemez.
Sen niye orası yırtıldı, bir şey oldu mu?
Bilmem.
Kesti mi?
Boşuna, boşuna yapmışım.
Hayır hiçbir şey kesmedi galiba.
Hakkım yeniliyor.
Oha.
Oğlum nasıl patladı lan?
Çok iyiydi ama. İyi ki patladı kanka. Yemin ederim iyi ki
Ha?
Gel sarılayım aşkım, gel.
patladı ha.
Gel sen
Vallahi çok iyi oldu.
Ferüstürdük, sobanın oraya gidelim. Vallahi çok kötü üşüyorum kızım.
Gel bir onu bir görelim biz, inceleyelim. Oğlum çok kötüydü kanka. Ya bu şurası da kırılsaydı kanka. İyi ki burası patladı.
Bir kutuyu kazmak minimum on dakikamızı aldı. Bir kutuyu kazmak minimum on dakikamızı alıyor. Çok derinde. Ve kutunun tam olarak nerede olduğu belli değil. Toprak kazıyoruz sadece. Kök kazıyoruz.
Islak olması sıkıntı ve kök vardı içinde.
Şey, camcıların puanını <laughs> veriyorum. Hani patlamazdı bu? Hani Titanic bakmazdı?
Dur.
Soymasını da çekeceğiz mi? Çıkar bence böyle.
Ver onu da altına saralım.
Güzel gör.
Çıkart.
Oğlum daha demin ölümle burun buruna geldin, hiç korkmadın mı?
Boyumu geçtikten sonra ama salamadım oğlum. Bir tane anahtar kaldı, bulamadık ki.
En son sen buldun da geç kaldın işte.
Ben buldum ya. Buldum ama patladı abi.
Tam patladıktan bir saniye sonra sen anahtarla kutuda...
Ben elimdeydi anahtar ve patladı.
Ben nasıl çıktığımı anlamadım. Ben de dışarı çıktım kanka.
Sen <laughs> ayağın, ayağını böyle bastın ya dedim, o ayak koptu herhalde dedim.
Daha iyi yaşayacak günlerin varmış Ahmetcan.
Tamam hadi öpüşün o zaman.
Ya. Arkadaşlar, zincirleri kır beni kurtar serisi başarısız oldu bu operasyon.
Başarılı ama bir yandan
Beni
Ne
da.
kurtaramadık.
başarılıydı.
Daha fazla bu tarzda videonun gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sıla devamını söyle Sıla.
Abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı yani.
Yeah! Yes.
Ding dong.
Niye bağırıyorsun?
Bye bye.
Hadi ne olur.
Aşkım.